Bak bugün çay yerine yine acıyı doldurmuş kahveci. Sevdanın keşfini elemi yudumlarken anladım. Kederin rengini sordular, bırakıp gitmeler dedim. Aslında sen gecenin rengi, ben ateş kırmızı. Ne sen siyahtan vazgeçtin, ne ben kırmızıdan. Bazen bağırarak yazarsın içinde sevdanı. Düğümlenir boğazına ansızın bilinmezlikler. Yutkunamazsın, yürek paramparça. Yağmurda ıslanmış kimlik gibiyim. Sevgiyi tarif edecek renklerim de silinmiş. Sevdaya yüz sürmek kolay mı? Acemi bir şair gibi, seviştirirken aşkı yeniden, çalarım sevdanın kapısını, fısıltı gibi derinden. Yağmurun toprağa kavuşması gibidir benim sevdam. Gökkuşağı gibi renkli, gelincik kadar kıymetli. Bu şehrin acımasız ayyaş sokakları ısrarla vursa da kırbacını, çalarım sevdanın kapısını fısıltı gibi derinden. Alacakaranlığın şafağı beklemesi gibi, gel diğer yanım, gitmelerde bırakma beni. Bir düş kırıntısından uzak, umutla yüklü bir gemi olsun istedim. Bitsin artık bu sürgün sevdanın kırıntıları yüreğimde. Gecenin sessizliğinde vurdular hayallerimi. Konuşsam eylem olur, bağırsam cinayet. Yoruldum artık, yoruldum her sabah yüzümü yıkadığım ayrılıklardan. Ey hayat! Dublör kullandın sen sevda yolunda beni. Şimdi batır kalemini mürekkebe, yaz içindeki acı satırları. Yollar, yıllar, zaman bile sustu, solup giden güneş gibi. Hayal et sevdiğim, hangi sloganlarda, devrimlerde sakladım seni.
Yoldaşım biten ateşin küllerinden kızıl. Çiçekli yazlarım ardım sıra ağlar oldu. Beni mısralar arasında virgül say ya da bir nokta. Ah benim gözleri gülenim, dağ çiçeğim. İstediğim çok şey değildi ki. Sadece sonum ol istedim. Evet, sadece sonum ol istedim. Sonum ol.